Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Survival Games'in Alaska Adlı hepiniz arkadaşlar, umarım iyi bir oyun olur. Öncelikle videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Orta gideceğim, ondan sonra ortama gideceğim arkadaşlar. Şuradan gidelim. Şunu alırsak iyi olur arkadaşlar. O bayağı video denemem oldu. Bayağı video denedim yani arkadaşlar bu video başlamadan önce. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bugün konuşacağım 2-3 konu var. Bu arada arkadaşlar bu texture pack kimin derseniz eksine hepsini yani Deniz Hanım. Onun da texture pack'in de linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ha şu oku. O kadar. Şunları birleştir. Bunu da aldık. Rahat. Şunu şöyle al. Tamam arkadaşlar. Bugün konuşacağım konu hackerlar geri döndü. Harbiden hackerlar geri döndü arkadaşlar. Niye dersiniz? Bütün videolarda hacker çıkar mı abi ya? Bütün videolarda. Bir iki video demiyorum. Yarı videolarda arkadaşlar ya hackerlar çıkar ya da öyle yani neyse. Dur bu ne? Bu ne ya? Patates ha, tamam. <laughs> Abi normal patatese benziyor de. Neyse. Abi hep hacker çıkıyor ya. Ama her gördüğünüz hackerları direkt banlayın, yani direkt reportlayın yani. Ne derseniz arkadaşlar, Melisa'nın sonu fena bitecek. Her yerde hacker falan. Ama neyse, konu o değil. Arkadaşlar konu kanalın içeriği yani arkadaşlar. Bu kanalda ne atacağım, ne edeceğim. Herkesin konuştuğu bir şey. Bu kanal Minecraft Survival Games, Egg Wars, Bed Wars, sonra CSGO belki olacak arkadaşlar. Bu kanalda çekilişler olacak. Çekilişleri 200 aboneden üstte yapacağım arkadaşlar. Niye derseniz? Çünkü az abonede yaparsam yani kimse katılmaz yani arkadaşlar. Vereceğim şeyler de kalır yani. Onun için Bu videoya bir artı 5 like gelirse sevinirim. Hem video daha hızlı gelir. Ya bu texture pack'i bu arada ben çok beğendim. Yani her bir şey minnacık falan. Kolay, böyle kolay şey yapabilirsiniz yani. Öleceksin. Neyse arkadaşlar, gitsin o. Burada bir yerde crafting vardı sanırsam. Şu ama aynen bura. Diamond kılıcımızı da yapalım. Ha, iron. Özür dilerim. Diamond'a benziyor da. Abi. Tamam arkadaşlar. Şimdi güzel ilerliyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi başka konuşacak bir şey yok arkadaşlar. Adam bulalım, öldürelim sonra. 5 kişi kalmış. 2 kişi de deathmatch. Umarım video çeker arkadaşlar. 3-4 kez denedim. Sağ olsun Hacker`lar video UGC etti arkadaşlar ama bu arada arkadaşlar böyle bayağı bir abone olursa mesela 100 abone falan, nasıl benim gibi böyle HD video çekilir, nasıl renderlanır, nasıl YouTube atılır gibi böyle video çekeceğim arkadaşlar. Ondan da endişeni <laughs> söyleyemedim. Ondan da şeyiniz olmasın yani. Yok, güzel item yok bize göre. Aha, adam var. Arkadaşlar texture pack çok güzel ya. Ben nedense aşık oldum. Kestik arkadaşı. Şunu da at. 3 kişi kalmışız arkadaşlar. Deathmatch'e kalırsam videoyu gene atarım arkadaşlar.
Şurada yakalım arkadaşlar itemları. Şunu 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 şunu. Şu iron setleri at. Şunu tekneye at. Diamond kalsın. Şunu şunu at. Şu havuçlar gitsin. Bir gidip diamond kılıç yapalım arkadaşlar. Sonra bir kişi daha kestikten sonra deathmatch başlar. Sonra İnşallah hacker çıkmaz arkadaşlar. 62 tane ok. Güzel. Oklarız adama. Hı, tamam. Arkadaşlar video ilgili yani bir yerde sorunlarım olduysa yoruma atarsanız sevinirim. Abi adamlar nerede ya? Videoyu uzun tutmayalım da. Şuradan. Arkadaşlar bu videoyu ne zaman atarım belli değil. Çünkü intro koysam mı koymasam mı diye düşünüyorum. Ama koymayı düşünüyorum da bakarız, sorun yok. Abi F3 yapsak. Ortaya gidelim hadi. Neyse, adam mıydı o? Değilmiş. Ama burada çatışmışlar. Neyse ortaya gidelim. Adam adam adam. Adam yok mu ya ya? Ah, çatışıyorlar oradalar. İkisi de galiba. Ben şuradan şöyle keseceğim. Evet tamam, gidin. Ben de arkadan gideyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, oyunu kazandık. GG yazalım. Sol içi dedik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.